Merhaba değerli arkadaşlar, Adobe Animate C C derslerimize hoş geldiniz. Bu ders kapsamında bir araba animasyonu gerçekleştireceğiz. Arabamız yolda ilerlerken tekerleklerin döndüğü, hareketlendiği ve arka plandaki bu bulut olabilir, güneş olabilir, ağaç olabilir. Bu tür unsurları da nasıl hareketlendireceğimizi sizlere bu ders kapsamında göstereceğim. Tabi bildiğiniz gibi kanalımda Adobe Animate ile ilgili animasyon dersleri yayınlamaya devam ediyorum. Özellikle karakter animasyonları ile ilgili dersler yoğunlukta ve özellikle karakter yürütme, dudak hareketleri, göz kırpma animasyonları gibi dersleri kanalımdan inceleyebilirsiniz. Henüz abone değilseniz abone olmayı aşağı kısımdan paylaşıyorum ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Dersleri kaçırmak istemezsiniz. Şimdi ne yapalım? Hemen dersimize geçelim.
Gördüğünüz gibi arabamız yolda ilerliyor. Tekerlekler bu şekilde dönüyor ve arka planda ağaçlar, bulutlar ve yol bu şekilde araca gidiyormuş gibi bir izlenim veriyor. Hemen tekrar programıma geliyorum, Animate'e ve bu dosyaları buraya import ettim. Bu dosyaları ben bu resim dosyalarını freepik nokta com adresinden indirdim ve katmanlarını gerekli şekilde düzenleyerek Animate'e import ettim. Sizler de hazır görsellerden faydalanmak istiyorsanız ve bu görsellerin katmanlarını ayrı ayrı oluşturup Animate'e import etmek istiyorsanız daha önce yayınladığım videoyu yukarıda paylaşıyorum. Oraya giderek izleyerek bunu öğrenebilirsiniz. Şimdi hemen gelelim dersimize. Öncelikle şöyle yapayım. Şunları bir kapatayım ve sembol oluşturma ekranına gidelim. Bunu arka teker grafik olarak kaydediyorum. Daha sonra geleyim şuraya. Bu da ön teker olsun. Sonra gövdeyi seçiyorum. Buna da araç gövde ismini veriyorum. Daha sonra gelelim çit kısmına. Bunu seçiyorum ve bunu da çit diye kaydediyorum. Daha sonra ağaca gelelim. Ağaçları da seçiyorum. Bunları da grafik olarak kaydediyorum. Bulut katmanına geliyorum. Öncelikle şöyle yapalım. Gökyüzünü bir görelim buradan. Şunu da kilitleyelim. Bulut diyerek bunu da kaydediyorum. Yol kısmına geliyorum. Yolu da bu şekilde grafik olarak kaydediyorum. Evet, nesnelerimi sembollere dönüştürmüş oldum gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim hemen hareketlerimizi vermeye. Öncelikle şöyle yapalım. Yaklaşık olarak Şöyle on saniyeden oluşan bir animasyon oluşturalım. Dolayısıyla insert frame diyorum tüm katmanlar için. Daha sonra hemen çitlerden başlayalım. Çit katmana geliyorum. İki kere tıklıyorum. Ve burada öncelikle şunu tabii ne yapmamız lazım? Sembole dönüştürmemiz gerekiyor. Buna da çit, çit iki ismini veriyorum. Çünkü burada classic tween özelliğini kullanacağım. Ve daha sonra geliyorum hemen ellinci kareye, burada insert keyframe diyorum. İlk karede pozisyonu bu şekilde olsun. ellinci karede de şöyle tutup çekelim. İlk karede burada, ellinci karede de burada. Evet. Daha sonra iki keyframe arasına gelerek Create Classic Tween diyorum. Bu kısım gördüğünüz gibi tamam. Dolayısıyla sahnem bu kadar olacağı için çitleri bu şekilde sahnede tutabilmiş oldum. Yani burada çiti sürekli uzatmaya gerek yok Classic Tween özelliğini kullandığımız zaman. Gelelim ağaç özelliğine. Ağaçlara geliyorum. İki kere tıklıyorum. Tabi bunu da yine hemen ağaç iki olarak kaydediyorum. Grafik sembolü olarak. Daha sonra geliyorum ellinci kareye. Sağ tıklıyorum. Insert keyframe diyorum. İlk karede nasıl olsun? Şöyle olsun. Yani şuradan başlasın. Daha sonra da ellinci karede de şöyle tutayım ve çekeyim. Şöyle baktığımız zaman bunu biraz daha ileri alırsam daha iyi bir sonuç çıkarabiliriz. Evet, bu şekilde iyi. Daha sonra geliyorum iki keyframe arasına ve Create Classic Tween diyorum. Bu da tamam. Şimdi bulut katmanına geliyorum. İki kere tıklıyorum. Ve hemen öncelikle bunu da bulut iki olarak grafik sembol olarak kaydediyorum. Bunu yüz kareden oluşturalım. Çünkü bulutlar biraz daha yavaş ilerleyecek. Daha sonra ilk karede şu şurada olsun. yüzüncü karede de bunu alıyorum. Şöyle sahnenin dışına götürüyorum ve burada da Create Classic Tween diyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde buna da tween'i vermiş olduk. Hemen gelelim yol katmanına ve bunu da yol iki olarak grafik sembol olarak kaydediyorum. elli kareden oluşsun bu da ve şurada buradan başlasın. Şöyle kalabilir. ellinci kareye geliyorum ve burada da İlk karedeki haline benzer bir konuma getiriyorum. Evet, bu şekilde iyi. Hemen geliyorum tekrar buna da Create Classic Tween diyorum. Evet, sahnem tamam. Hemen gelelim araba ile ilgili animasyonumuzu gerçekleştirmeye. Öncelikle bunları şöyle bir kilitleyeyim ve ön tekere geliyorum. İki kere tıklıyorum. Bunu da tabii yine ön teker iki olarak kaydediyorum. Ne yapalım? Bunu da yirmi beş kareden oluşturalım. Sağ tıklıyorum. Insert Frame diyorum ve daha sonra burada farklı olarak Create Motion Tween diyorum. Sonra geliyorum şöyle yirmi beşinci kareye Transform panelinden Rotate özelliğini eksi iki yüz yetmiş derece giriyorum. Ne olacak? Bu şekilde bu şekilde saat yönünün tersine dönecek. Bu tamam. Hemen gelelim arka tekere. Bunu da arka teker olarak kaydediyorum. Daha sonra ne olacak? yirmi beş kareden oluşacak. Insert Frame. Burada da Create Motion Tween ve son olarak geliyorum yirmi beşinci kareye tıklıyorum ve Rotate değerini eksi iki yüz yetmiş giriyorum. Bu da tamam. Bu şekilde izlediğimiz zaman zaten görebiliyoruz. Sahneme dönüyorum. Şu an için tamam, hemen bir izleyelim. Ve gördüğünüz gibi animasyonumuz hazır. Burada temelde üç özellik kullandık. Grafiklerimizi sembollere dönüştürdük. Classic Tween özelliğinden ve Motion Tween özelliğinden faydalandık. Sizler de benzer animasyonları gerçekleştirebilirsiniz. Bu animasyonda kullandığım görselleri videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Sizler de indirerek bu animasyon uygulamasını yapabilirsiniz.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar araba animasyonumuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi temelde classic tween özelliğini kullanarak bu dersi sizlere anlatmış oldum. Siz de benzer uygulamayı gerçekleştirebilirsiniz. Aklınıza takılan noktaları yorum panelinden aktarabilirsiniz arkadaşlar. En kısa sürede sizlere yanıt vermeye çalışıyorum. Beni tabi sosyal medya hesaplarından da solda gördüğünüz gibi takip edebilirsiniz. Oradan da sorularınızı aktarabilirsiniz. En kısa sürede sizlere yanıt vermeye çalışıyorum. Tabi eğer kanalıma henüz abone olmadıysanız aşağıdan paylaşıyorum. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Yeni dersler çekmeye devam ediyorum. Bir sonraki dersimizde sizlere S V F türü dosyalarımızı video formatlarına nasıl dönüştürebiliriz? Bunu sizlere anlatacağım arkadaşlar. Özellikle S V F'yi A V I formatına, M P dört formatına nasıl dönüştürebiliriz? Bu derste sizler için çok yararlı olacak. Kendinize çok iyi davranın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.